Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars'ta karşınızdayız ekiple beraber. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Horizon haritası arkadaşlar, uzun zamandır oynamadığımız bir harita, özledik. O da bizi özlemiş mi? Bakacağız, oyun güzel geçerse o da bizi özlemiş demektir.
İnşallah özlemiştir.
Güzel. Mıstık sen var harbi cammam. Mıstık ama var ya çok mantıklı biliyor musun? Rakipleri biz kıramadığımız rakipleri genelde hep camla kaplamış oluyor değil mi?
Aynen öyle. Ondan artık bir ders çıkarıp bize camla kaplamaya başladık.
Yani evet, yedi yılın sonunda bir ders çıkardık ya. <laughs>
<chuckles> Biraz zor oldu ama olsun.
İyi oldu. Optik bir tane de ben buradan aldım. Birer bek beklesek mi acaba yoksa?
Tamam abi ben de aldım.
Rushing ortaya gelen gelsin.
Ee, hayır.
Mavi geliyor Kerim abi arkanda.
Dur.
Aa.
Optik izliyorsun.
Nope. İki base attı.
Lan oğlum ya.
<chuckles>
Mavi o zaman süründü gençler. Bizi dedi bitirin dedi. Ekiple bedlere devam ki genç. Birer tane emerald getirdik.
Optik şuna zırh al zırh.
Doktor A F K. Bizim adam A F K ya.
Olay yok.
İnanılmaz ya.
Hayda abi ya.
İnanılmaz ya.
İnanılmaz ya, çay koyuyor ya.
Report ya.
Ya çay demlemeye gitti. Böyle bir şey yok ya.
<chuckles> Şekeri almayı unutmuş.
<laughs> Ya markette çay almaya gitti ya. Daha demlemeye bırak.
<chuckles>
<laughs> Doktor şu an bir de sesi kapattı.
<laughs>
Geldim geldim.
Ah doktor.
<laughs> Geldim geldim.
<laughs> Markete mi gitti doktor?
<laughs> Yok.
İnanılmaz ya. Bizim adam.
Kapı çaldı.
Ha. Evet, doktorun ekip içinde en çok oda baskını yiyen doktor. Hop.
Yeğenler geliyor ya.
Yerler. Doktor Ramiz dayı arkadaşlar bu arada.
Yiyenler.
<chuckles>
Gençler e, iki v bir sizce ben bunları halledebilir miyim? üç v bir olacak falan da.
Her türlü Ali abi.
iki ve bir olur abi. üç ve bir de olur.
Lan elinde zıplatma çubuğu vardı, düşürdü yere. Alayım onu da yah be geri alamasın diye alacaktım. <laughs> Zıplatma çubuğuyla bana vuracaktı.
<chuckles> Geri alamazsın.
Herif atladı elinden düşürdü, çok komikti ya. Mıstık bir tane alt herif atıyor herif yere, ben atlayayım alayım.
Eee, alıp yiyorsun, <chuckles> saldırıyorsun adama.
Ee,
<chuckles> Ne maçtı ya.
<chuckles>
yazık birbirini atıyordu. Şeyde vardı ya, iki tane adam kaldı, bedleri de yok. Abi geldiler abi editi yap dedim ona. Yazık bizi görünce nasıl heyecanlanıyorlardı.
<laughs>
Kırarız.
Abi heh, tamam.
Kırar mıyız?
Kırarız, kırarız maviyi.
Ben ortayı topluyorum. altı tane oldu.
Hebele höbele. Hebele höbele.
Arif deli oğlum bu.
Oh. Ne güzel de öldün ya.
Güzel.
Lan düş artık lan. Mıstık o sen miydin?
Benim de gittik ya.
Ben sen ben mavi sandım.
<chuckles>
Sana doğru hamle yaptım. Mıstık yeşil var ya, büyü basıldığında parlıyor ya. Uzaktan bir tık mavi andırıyor.
Tabii tabii tabii.
Zırh ol abi. Bir tane daha sonra olabiliyor.
Hemen. Ali abi şunu alsana.
Ne abi? Oo, mıstık bunu sonra alırız ya. Dursun ya, sıkıntı yok. Zaten biraz daha altın artsın, zaten her türlü alıyoruz ondan.
Niye ya? Kullan.
Getiriyorum. Obi'yi yapalım isterseniz.
Oo süper. Tamam ben ara ara deniyorum e, maviye.
Ben bir
Aynen abi.
Elmas çıktı mı elmas?
ortadan deniyorum Ali abi.
Gençler iki tane elmas şöyle şuraya attım girişe.
Bu arada sarı bir önceki videodaki gibi abi. <laughs> Gene sarı.
Harbi mi diyorsun armut mu?
Öyle mi?
Ah be.
Yine iki kişiler.
Evet.
Ah lan. İki kişiler mi? Tam sarıyı sonra üç. Bir tanesi ölmüş herhalde sen baktığında.
Eee mıstık giriyorsun.
Girdim. Öldürüyorum.
Geldim yardımına. Arkanda.
Abi zıplatma çubuğu var. Dikkat et şunda.
Mıstık.
Uçurdu. Heh, tamam ölmüş ölmüş.
Mıstık ben de öldüm ya. Canım eridi bir anda ya.
Tamam T N T falan al ama Ali abi.
Tamam aynen T N T'siz biraz saçma gibi diyeceğim de.
Ya da eli tutmaya saraya gidebilirsin abi.
Aha attım.
El ısıtmak için saraya gidebilirsin diyor doktor. <laughs> Allah.
<laughs> El ısıtmak için.
<chuckles> Abi bizim fırın gelişik mi Kerim abi?
Yok mu şey zırhla şeyi açtım ya.
Optik sen malzeme mi atıyorsun aşağı optik?
Çarpı saçtım.
İki tane demir abi.
Optik iki demir, hepimizden iki demiri toplayınca damlaya damlaya göl olur. Recep İvedik'in diyor.
<chuckles> Abi <chuckles> taş kılıç bile alamıyoruz.
İşte alan nasıl alamıyoruz? dört çarpı iki sekiz. iki tane daha taş kılıç.
E, iki nereden geliyor?
Ya. İki de komşudan <laughs> aldık.
Komşudan al.
Yani burada matematik öğretmeni var.
<laughs>
Tanıdığı komşu vardır herhalde. <laughs> Aa kırıldık.
Allah.
Bittik bittik.
Abi bize gel bize gel.
Yo.
Öldük öldük.
Abi kırıldık.
Hiç kimse yok.
Opsiyiz de.
Deniz koş Kerim
Optik niye
Aha Ali
abi koş.
atlamıyorsun yardıma?
abi.
Opsi seks.
Ali abi ben seni görmüyorum. Base'e bakıyordum.
Ben düştüm çünkü ya.
Tamam gördü kaçıyor kaçıyor.
Tamam tamam geri kaçtı geri kaçıyor geri kaçıyor. Tamam.
Tamam ben de geldim bezdim.
Allah'tan hapsi olmuşuz zaman var ya.
Ben de geldim.
Tanıdık. Tanıdık şeyi var ya o kadar. Matematik öğretmen. Ay! Sırf olmamış doktor. Attım yedi tane. T N T aldım gittim ya. Green as Obi mi?
Yok yok abi sıkıntı yok.
Nereden gördü? He, çünkü kırdı.
Sarı ya. Ama boş boş.
En sevdiğim.
Boş yap.
Kam kam. <chuckles>
Optik şey yazsana. Hepiniz topunuz gelin yazsana.
Bir demeyek <unintelligible>
Topunuz deme de hepiniz de.
Mıstık kam kam yazdıydın ya, hatırlıyor musun?
<chuckles> He, yine yazacaktım da. Hepiniz gelin yazalım. Bu sefer daha iyi güzel olsun.
Yazayım mı?
Yaz
Oğlum bu ne? Doktorun
Come on
yaz hepiniz.
dediği gibi gene bu.
everybody. Come on everybody yaz. <laughs>
Yok abi ya nasıl vuruyor adam işte.
Mıstık bir tanesi vuruyordur.
Oha! Bitirdi.
Evet evet vuruyor harbi.
Sık abi inşallah pişman olmayız ya. <chuckles>
Yok yok.
Doktor! Fireball jump yapacaktım.
Şöyle bir taktik var abi.
Doktor.
Şöyle bir.
Ben fireball jump'la çalımlarız diye düşünüyordum onu.
Gel gel abi direkt girek.
Ayda doktor T N T gitmesin.
Ben de alıyorum abi. Tamam gel gel abi gel gel.
Doktor adama dal sen.
Ben çektim.
T N T koydum. Aa çok kötü koydum ya. Doktor sen yine dal adamlara.
Tamam tamam.
Cam, camla kaplamışlar çünkü.
Açarsın abi.
Ya hadi şu kazmayı al artık eline. Allah'ın belası.
Hadi abi kırarsın.
Kıracağım kıracağım.
Ben yeşili kırdım.
Ah be öldüm de. Öldüm de abi temizlersin orayı.
Kırdım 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 kırdım. Kırdım doktor.
Oo ben de yeşili
Abi temizle abi.
Tam bitti. Sadece red kaldı.
Helal be.
vuruyor sadece.
Doktor onları bir temizlemeye ne dersin?
Temizlek abi. Ya da sağ temizlersen tek başına. Ben bir elmas toplayayım abi.
<laughs> Hayda.
Bırak sana.
Tık tık temizlikçi kaç kişiler? üç. Dur bakalım üç ve bir. Ama taş kılıcım var.
Temizlersin abi. Üçü, alırsın abi ya onları. Yeter abi. Bir taş hatta tahta kılıç bile yeter. <laughs>
Doktor o kadar değil ya. Yan yanalarsa zor. Böyle teker teker çeksem ha.
Oy bayağı üç kişi daldılar ya. İşte bundan korkuyordum. Beraber hareket ediyorlar üç v bir.
O zaman abi bekliyorum. O zaman bekliyorum abi. Beraber gidelim abi. Al malzeme abi.
Aynen aynen doktor. Hadi gidelim.
Ne geleyim.
Hadi gidelim temizleyelim şurayı. Aa optik de gidiyor.
Gel abi gidelim.
Ha. Mıstık nerede? Mıstık base'de mi?
Base'de base'de.
Hadi gidelim. Diğer tarafa gidecekler gibi. Aa ne oldu? Bir lag oldu bende. Heh. Herkes bir duruyor. Fireball atacakmış.
Aa yay almış.
Yay almış. Ben fireball jump'la geçiyorum.
Aa yay almış.
Abi çok lag var ya.
Çok iyi. Öldü yaycı.
Bu ne? Lag'a bak.
Tam yaycı öldü.
Arkadan geldi diğeri kanatlı, kanatlı manatlı, kozmetikli mozmetikli ha.
Aa öleceğim. Helal.
Bu ne lan?
Öldü öldü tamam öldü öldü.
Oğlum bende çıkan bloklar taş olarak çıktı bir an biliyor musunuz? Yemin ediyorum.
Nasıl?
Oha.
Bu ne abi ben?
Nasıl bir lag o?
Acayip lag var bende şu an.
Ali abi evet sende, sende ekstra var şu an. Baya takıla takıla gidiyor.
Evet aç.
Ben bayağı laglıyım. Gidebiliyor mu şu an sizde? Yürüyebiliyor mu?
Böyle baya takılıyorsun Ali abi.
Gidiyor takla takla gidiyorsun abi sen. Ben buradan elmas aldım geri dönüyorum.
Tamam. Tamam red şeyi falan kaplamış bir sürü. Kendilerini tuzaklamışlar resmen ya. Şeyle kaplayarak.
Geliyorum arkandan abi.
Tamam. Optik!
Oo.
Seni kurtardım optik.
<laughs> Eyvallah abi.
Gördün değil mi? Fireball'a yumruk attım. <laughs> Tuzakları, tuzakları geldi.
<laughs> Geldim ben de.
Lan tuzak geç artık. Bu nasıl bir tuzak ya? Oğlum bu ne lan?
Koruyorum Ali abi.
Nerede bunların bedi? Mıstın dediği bedi yok.
Ki öleceğim.
<chuckles>
<laughs>
Kazmam gitmiş.
Yanarak öldüm.
Kırdım.
Helal be.
Helal be.
G G.
Sensin canı az Ali abi.
Lan öl. Sıfır can kala arkadaş. Bu kadar direnilmez, ayıp.
Aa optik alamadım. Dur bakıyorum bırakıyorum.
Sorun yok. Sorun yok.
Bıraktım optik gel. Al.
Eyvallah.
Gel gel hele bunları alırsın.
Tamam mıstığım canımı fulluyorum.
Bir kişi kaldı ya zaten.
Bir tane kalmış. <laughs> Bitmiş ayın.
Aa.
Ana bu mu?
Mıstık kafasına yumurta attı adamın.
Optik ne deniyorsun?
Atayım mı kafasına?
Ortaya mı geliyor?
<laughs>
Mıstık izliyorsun.
Bitti zaten oyun abi.
Sen de hala G G.
G G. Oğlum herif öldürdükten sonra bile bin saat sonra yok oldu ya. Güzel. O zaman bu ilk part mıydı ya?
Vay lag oldu sonunda.
İkinci part mıydı bizim? Kaçırdık oraları arkadaşlar.
Ee,
Vallahi ben
Vallahi ilk part ilk part ilk part.
part.
Şey almaya gittim ya abi.
birbirine girdi. Peş peşe video çekiyoruz da. Aynen. Doktor çay almaya gittiydi. O zaman arkadaşlar ikinci parta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta birlikte. Hafif bir lagımız oluyor ara ara. Demin bende vardı. Şimdi doktorla başladı. Şu an yok gibi ama inşallah böyle devam eder lagsızlık. Bazen oluyor
İnşallah.
Evet, iki tarafın bu arada elması alındı.
böyle.
İki tarafın da elması alındı. Ne taraf düşecek?
Oha lan ne ara aldılar? Ya şanslı.
Allah bir tarafa yol yapmadım onun için ben de.
Or ortaya da gelmişler.
Doktor aslında mavi iki tarafa da yapmış. Ay kırmızı direkt sarıya rushlıyor. Optik sen kaç.
Abi çok lag var.
Sen kaç optik.
O ne?
Şeyin masa. Aa kaçıyor herif bizden.
O zaman maviye doğru yol yapıyorum.
Arkadaşı geldi arkadan. Oğlum bayağı lag var.
Ben kaç.
Bu ne? Çok lag var.
Bize geliyorlar.
Allah'ım. İnşallah düzelir birazdan ya.
Bir tanesi. Ortadan.
Tamam tamam ben karşılıyorum onu.
Girelim.
Arkasındayım ben de.
Vur at at bana gelsin ya. Ha helal.
Öldü abi tamam. İki tane getirdim.
Kırmızı herkese gidiyor ya.
Süpersiniz. Kırmızı. Mavi de iki elmasına gitti.
Kırmızı aynen.
Kırmızının seyrek düşebilir her an, ben size söyleyeyim. Optik sen bir gün böyle
Bence düşmez Ali
Ben mavi tarafa
beni düşüreceksin yine zaman.
abi ya.
yol yaptım. Mavi tarafa yol yaptım ben.
Tamam doktor.
Ali abi.
Mavi ortaya geliyor.
Aha.
Red kırıldı bak. Ben size ne dedim?
Aha! Düştü.
Seyrek düşer aga.
<chuckles>
Lafın üstüne.
Harbiden abi.
Tamam.
Ben bir daha ortaya alıyorum.
Maviye giriyor bizden biri. Hangi baba yiğit o?
Ben girdim de adam elması çaldıydı.
Ben de gidiyorum. Geliyorum Ali abi arkandan.
Öldü bu.
Ee, base boş o zaman.
<laughs> Elması çaldı diye doktor sinirlenmiş, adamı kovalıyor mıstık. <laughs>
Kır Ali abi kır kır.
Kır kır abi sen kır kır kır.
Kıracağım da şunu atmam lazım.
Ulan kır Ali abi.
Kırdım.
Helal.
Ben çaldım bir tık.
Çok iyi. Yo sen, ben...
Bunu da ben çalmış <laughs> oldum.
Ha kilim mi? Ay.
Ee, iki tane var. İki tane nerede?
Bizde. <laughs> Bizde belki de.
Buradalar burada.
Lan mısır, mısır var.
Tamam birini aldım. Biri kaldı. O da elmasında. Sorun yok.
O da red'e gidiyor. Red'e doğru gidiyor.
<unintelligible>
Ölüme gidiyor.
Sarı geliyor ortadan. Ortadan sarı geliyor.
Tamam base'deyim.
Optik dayanır mısın?
Tamam gelmedi, vazgeçti.
Lan nasıl öl... Aa öldürdüm tamam.
Helal.
Valla öldürdüm biraz.
Optik zırh ol. Al şunu.
Lan nasıl kill bana gelmedi ya?
Tamam abi.
Lan herifin... Neyse.
Dört tane zümrüt var.
Aa geliyor sarı.
Ha geldi geldi sor.
Ah boşa trap'i aldı ya.
Ben trap açıyorum. Tamam alıyor açıyorum açıyorum bir tane daha trap açtım.
Aa ikisine eşit vuracağım ama birine fokuslansana A D Ş'ye.
Ha kaçtı kaçtı.
A! Yatakları yün yün.
Ne oldu? Kimin?
Kimin?
Sonka.
Sarının sarının.
Sarının.
Aa bende fireball var.
Bende de var.
Bende de var.
Ben gidiyorum.
Gittik mi kırdık optik. Hatta optik sen onu jump olarak kullan.
Uzaktan ben sal.
Tamam.
Attım.
Hazır mısın? Aa ekstra attılar bir tane.
Olsun elimiz var.
Hadi aslanlar.
Bir buçuk kalbim var.
<laughs> Elimiz.
Elimizde.
Allah gittim.
Elimiz var dedi ya adam.
Dalarsanız bende bir tane daha fireball var. Dalarsanız.
Alın burayı. <laughs> Elimiz de yokmuş.
Pardon Mustafa abi.
<chuckles>
Attım sandığa.
<laughs> Kolumuz var deseydi aslında.
<chuckles> O da yok.
Ha ilk defa bunu ben yapabildim lan. Herifler bana düşmeden. Gençler o zaman.
Helal.
Yes be!
Helal be.
Makasımız var diyecektim mıstığım. O hata oldu. <laughs> Makas al dedim.
<chuckles>
<laughs>
Siz gün deyince.
Sıfır canım var, kaçma ya.
Herkes kırıldığına göre bundan alıyorum ben ya.
Sıfır canla kaçtı.
Yapıştır yapıştır abi.
Hatta şundan alıyorum. Al. Şuraya bir tane attım inviz birinize.
Aa aldım abi, sağ ol.
Ya beleşten inviz geldi optik. Sarı bir elmas aldı dönüyor. Yalnız ben Red'in daha problemli olduğunu düşünüyorum.
Ben, ben görmedim hiç.
Red iki tane yok ki ortalıkta ya.
Tamam ben ortada Red.
Sarıyla red şu an kırmızının base'inde Ali abi. Hepsi orada.
Hallettin Ali abi.
Uy vuramadı. Vuramadığı için invizim geçmedi. Red'in diğeri nerede mıstık?
Tep tepende kırmızı var Ali abi o zaman orada.
Tepemde mi?
Evet.
Ortadayım ben.
Evet. He, tamam sorun yok.
Nerede ki adam?
Şu an kırmızıda ya sarının biri.
Sarının biri kırmızıda. Kırmızı nerede?
Aynen.
Sarı burada.
O da sarı da alıyormuş.
Al optik.
Burada pusuyor da arkada ya.
Eyvallah abi.
Aha bak kırmızı orada.
Evet evet gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Üstte bir yer.
Fireball at. Oy.
Fireball.
Çok <laughs>
Bitti mi?
G G mi?
Fireball yok ki. Sütü var.
Var var. Jump yaptı.
Neyse ben sarıyı avlıyorum burada.
Mıstık bitti bitti.
Tamam.
Sarı, sarı yok abi, bizi
Ortaya geçti, ortaya geçti,
Sarı yok.
avlarsın yap.
ortaya geçti.
Abi nasıl sarı yok?
Sarı yok sarı.
Buradaki sarı ne oldu?
Sarı yeledik.
Bitti mıstık hepsi.
Bize gidebilir.
Hepsi bitti.
Ortadayım.
Red bize gidiyor.
Ee, iksir içti. İnviz içti.
Herhâlde kırıldı.
Optik o geçtiyse de yolumuz. Ha.
Oh.
Oo, acaba
G G.
Helal be.
vurdun mu? Bakalım mı? Ama kill gel gelir de öyle olsaydı.
Bilmiyorum ki Ali abi. Bakalım.
Yolu patlattın belki de.
Belki de. Bakalım mı? <chuckles>
Bakalım. Dur bakalım haydi.
Üç tane attım. Bir tanesi tutmuştur herhalde.
Hah dur bakalım optik, evet güzel.
Helal be.
Uy!
Oy.
Vay le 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 le.
Ama kill yazmamış.
Evet o işte o çok büyük acımasızlık ya.
Yalnız optik bir Ali abi sarsana geri. Yani adamda öyle bir şans ki optikteki şans. Adam fireball'a değmeden düşüyor bak. Tık tık.
Evet ya.
<chuckles> Ama güzel. Adam şimdi nasıl ya?
Nasıl ya? Daha demin ortadaydık ya.
Evet.
<chuckles> Neyse diğer parta geçelim.
Be.
O zaman diğer parta geçelim arkadaşlar.
Hey.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hayda.
Üçüncü partla birlikte doktora düştüm dedim de ona hayda diyor.
Hayda.
<laughs> Ne bileyim sol altta birini gördüm. Mıstık gülerdi gerçi doktor olsaydı.
Bu kadar da
<laughs> O kadar da ölmedik. Biz daha ölmedik. Gençler hadi let's go. Nereye doğru gittiniz?
Ortaya şuradan gittim abi. Burada yol varmış.
Ee, hem güzel olmuş ama şey kırmızı oradan bize gelebilir.
Hemen alayım, kimse gelmemiş.
daha yeltenmediler.
Tamam. Ben de gidiyorum ortaya doğru. Biri yeltenirse ona göre şey yapalım.
Tamamdır. Yeşil yol yapmış abi.
Aksiyon alalım.
Bir tek sarı da yol yapıyor.
Optik öyle bir yoldan gitmişsin ki ortaya.
Aha.
Aha. Evet, yeşil gitti.
Yani gerçekten Frodo'nun yolculuğu gibi ya. Şimdi ortaya bir sarı gelmiş. Yeşil de bir yavaştan yol yapıyor. Kırıldı.
Yeşili kırdılar abi.
Düştü. Acayip lag var yeşilde bu arada.
Hayır şey gitti.
Son kalanı da öldüreyim de orayı ele geçirelim.
Hem komşumuz güzel olur.
Aa bu kozmetikli falan da belki de iyi oynuyordu. Ama şans bırakmadık. Tamam gençler süper. Yeşil bitti.
Tamamdır.
Komşumuz yani burada kafa rahat olsun. Belki bu herif oyun sonuna kadar direnecekti. Buradaki elmasa gidiyorum. Biraz gelişimlerimizi sağlayalım. Beyze bakar olun. Hoş geldin Mıstık.
Tamam, ben yine o ortayı alıyorum.
Tamamdır.
Base'deyiz, base'deyiz.
Ha, kırmızı aldı galiba ortayı.
Mıstık sesi gelmeyince ben hoş geldim bahanesiyle konuşturmaya çalıştım.
<chuckles> Hoş buldum. Ha, hoş geldin mi dedin Ali abi?
Kırmızı almış.
Ben de base'de misin?
Evet.
<chuckles>
<laughs>
Mıstık.
Nasıl anladım onu orada?
Mıstık direkt base'de misin diye soruyorum herhalde sadece Mıstık'a.
<chuckles>
<laughs> Ben soru sormaz base'deyiz base'deyiz dedi.
<chuckles> Ah be.
Ah lan. Fırın geliştirdim base'e.
Nasılsınız diyenimiz?
Aha.
Nasılsınız? Bahane Mıstık.
Mıstık dedik.
Oo, oyun bitti bile.
Ee,
Kırmızıyı kırdım.
Nasıl?
yellow. Yellow.
Ben hala zümrüt biriktiriyorum.
Ben de.
Hey! Gençler sakin olacaksınız. Şöyle <laughs> Lan üç de değilmiş ya.
Mıstık elmaslarla aç kafana göre bir şey.
Yukarı çıkıp altı elma yiyecektim.
Sarıya acayip ayar oldum ya.
Dört tane getiriyorum.
Öyle böyle ayar olmadım sarıya. Ya lag var gene, çıldıracağım. Neyse sakin. Ya lag her şeyde olsa okey de.
Kırmızılardan biri ar
Şu e, fırından malzeme alırken şeyden marketten olunca çok sinir bozucu oluyor ya.
Optik satıyor abi. Yavaş satıyor. Optik biraz lan ya.
Bu sefer ben değilim. Ben bu sefer geliştiriciyim.
Vallahi o ne oluyor lan? Bizim base'e bir fireball atıldı sanki.
Aşağıdan biri fireball attı da.
Düştü herhalde baksana.
Kim düşerken?
Düşen biri attı.
Aa acaba in, Invizdi de öyle mi attı doktor?
Sarı. Oo.
Yok yok uzaktan bir yerden attı ya. Şu aşağıda kapışırken yeşilin altındaydı.
Uzaktan mı? Nereden attığını görmedim de. Ben ortadan biz üç tane kırmızı var.
Şu yeşilin altında yol var ya, oradan attı.
Neyse oraya gitmeyeyim. Biraz malzeme az.
Abi obsidyen olalım mı yoksa gerek yok mu?
Vallahi bilemedim optik ya.
sekiz tane olmuş olacak.
Sarıya bir...
Yap gitsin optik ya. Garanti olsun.
Geliyorum.
Lan herif arkası dönük. Yine vurdu bana be. Anlamaz sandım, anladı ya. Yeşile bir gideyim de altın elma falan alayım bari. Kazmayı falan geliştireyim. Canım da yok. Allah'tan düşmedim, altta blok varmış.
Geldim.
Çay demlemeye mi gittin optik, ne oldu?
<laughs> Beyze geldim abi.
Şunları alayım, bir tane altı elma için biriktiririz ya.
Obsidyen yapayım.
Opsi mi? Oy. Hadi bakalım.
Garanti olsun.
Aynen öyle bu arada.
Sarının bizi bizim bir sağ base'e geçti. Sarının bir tanesi. Bir
Tamam doktor. Hemen şöyle bir şey yap. Ne oluyor oğlum?
Ben base'deyim şu an.
Kırmızı base'inde.
İki tane sarı ortaya geliyor. Tamam, ben soldan bir atak yapıyorum onlara.
tane sarı ortada. Tamamdır. İki tane sarı ortada, bir tanesi sağda bizim base'de. Bir, bir kişi olması lazım base'de.
Tamam doktor.
Hemen malzeme attım.
Cam mı o? Evet. Camla kaplamaya başladılar.
Aa, ortadan yol yapıyor.
Daha yeni başladılar. Kaplama lan. Ya bu adam. Aa, kırıyordum ya.
Hadi be.
Optik çok güzel kırıyordum ya.
Optik arkandayım.
Hallederiz abi.
Şeydi herhalde ya. Hmm, yavaş kırma geldi bir an sanırım. Anlamadım da. Bunları çok boş kullandım da neyse.
Aa, yatağı açtım.
Optik arkandaydım. Bekleseydin bir saniye optik.
Daha fırındalar değil daldım abi.
Optik bir saniye bekleseydin.
Ah be. Sa- sağlık olsun.
Neyse Ali abi halleder.
İnvizle girmemiz gerekiyor gibi gençler oraya. Camla kapladılar mı? Full.
Ee, yok abi ben
Yok bu üst
Yok, yok, yok.
kırdığımda bir tane enchant'ım vardı.
tarafa açık hala.
Tamam, mıstık gidiyor önden. Abi peşindeyim onun.
Ali abi şöyle yolu açayım. Ah. <chuckles> Açamadım. Maşallah adamlar vura vura geliyor ya.
Harbi bu ne oğlum?
Geldim Ali abi.
Bu nasıl bir geliş? Optik ben base'lerini boşalttım gibi, sen kır yürü.
<chuckles>
Abi benim de canım kalmadı.
Oğlum <laughs> mıstık adam korkuyor lan, öyle bir geliyorlar ki değil mi? <laughs>
Evet abi, hani, şey, önümde benim arkadaşım var, vurmayayım falan da diyemiyor.
Aa.
Sol tıka basa basa geliyor abi.
Jump aldı mı? Jump almışım, tamam. Ge hayır hayır
Kerim abi bize geliyor.
Ah düştüm ben.
Mıstık şeydeyim, adamlardayım.
hayır hayır hayır.
Base'de misin Mıstık?
Sen
Fırında e, ben, ben
Obsidian'izde.
tamam, tamam.
base'deyim. Ben base'deyim.
Sorun yok.
Gençler camla kapladım bunlar. Gördünüz mü yani?
Ben
Yok, yok abi.
Tam kaplayamadılar.
girdiğimde yoktu abi.
T N T alırsak abi şey olur.
Bende iki tane T N T var. Operasyona başlıyorum. Burada şu jump'ı da içeyim, yardımcı olur illaki.
Aa, kırmızı da hayatta hala. Ortaya alıyor.
Zapıldıya zapıldıya gidiyorum bunlara.
Kırmızılar nerede?
Bir tanesi ortada kovalıyor.
Dur bitirek o zaman ortadakilerini ya.
Nasıl ya?
Ya ooo yani. Optik ölme. Ha.
Abi bunlar koruma geliştirmiş mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Malzeme var.
Ya da
Değil mi? İyi değil mi biraz korumaları?
evet fazla iyi gibi.
Ben bir deniyorum onları kırmızıdan.
Ali abi üç buçuk can.
Kırmızı belası kalmadı zaten.
Ya arkadaş ben artık uçmak istemiyorum ya.
Rahat yani. Optik ben de geliyorum.
Eee, dur.
Ben de geliyorum. <laughs> Yol. Ben daha yeni base'den çıktım ama.
Gel. Mesela buradan ölmem gibi. Kırdım, kırdım.
Kır optik. Helalsin be.
İşte bu be.
Çok iyi T N T.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Nasıl fark etmediler ama?
Aa, birini de düşürdüler.
<chuckles>
Vallahi.
Ortaya mı kaçıyorlar? Ne yapıyorlar?
Aa, aşağı atladılar.
Eyvah.
İki kişi öldüler mi?
Aa, biri, biri aşağı atladı.
Hayda.
Aa.
Böyle olmaz.
G G.
Hayda.
Aşağı atladı bunlar. Niye böyle?
on numara abi, on numara mal. on numara videoydu gençler elinize. Aa.
on altı kill almış bir tanesi.
Ya arkadaş niye bu atlatıyorsunuz yeri ya? Sağlık on altı kill alan adam nasıl kazanamadı o ha, base'de
Abi.
Evet.
defans yapanlar muhtemelen gençler onlar. Ya işte bedi kırmaya fokuslanıyor ya. Bedi kırmaya fokuslandığın zaman kill umurunda olmuyor. O zaman o yüzden adam seni öldürüyor sürekli.
Evet.
Sadece bedi kırmaya fokuslanıyor insan. Evet dostlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yine güzel üç partlı üç win'di. Elinize kolunuza sağlık gençler sizin de.
Senin de abi.
Senin de.
Abi.
Bu arada arkadaşlar bütün dostlarımızın kanalında açıklamada bulabiliyorsunuz. Onları da ziyaret etmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın diyoruz. Daha fazla ekiple Bedwars için de videoları kesinlikle beğenin. Diğer videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.